İleriye götüreceğini zaten İnegöllüler siz de biliyorsunuz.
İnegöl'de artan koronavirüs vakalarının ardından İnegöl Kaymakamı Şükrü Görücü bir kez daha İnegöllüleri uyararak kurallara uyması çağrısında bulundu.
Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerin aracılığıyla bir husus daha belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz gerek ilimizde gerekse ilçemizde koronavirüs vakaları özellikle artış gösteriyor. Her türlü tedbiri almamıza rağmen özellikle düğünlerimizde, özellikle nişanlarımızda ve de e, taziyelerimizde, gerçi taziye çadırı bizim ilçemizde pek yok ama mezar ziyaretleri ya da ölüm anında insanların bir kere maskeye, mesafeye, hijyene mutlaka dikkat etmesi gerekir. Düğünlerde yasak olmasına rağmen pekala halaya davet edilebiliyor insanlar. Bu belki birimizde bir şey olmayabilir ama bu hastalığı taşıyan birinin yirmi otuz kişiye bulaştırdığını ve de geçenlerde de üç dört gün önce de belki haberiniz var, düğünlerden ağırlıkla bulaştığını, bu nedenle kurallara uyan hemşerilerimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Uymayanlara da bir daha hatırlatıyoruz. Yani ceza vermek istemiyoruz ama isteyene de ceza vermekten çekinmeyiz. Bunu herkes bilsin. Her şeyden önce kendi sağlığını düşünecek, ailesini düşünecek, çocuklarını düşünecek, ilçenin sağlığını düşünecek. Kurallara hepimiz uymak durumundayız. Uymadıkları için bunları bir defa daha sizlerin aracılığıyla uyarmak durumundayız. Geçenlerde bak siz de biliyorsunuz, Seyfettin yaptı galiba o haberi. Bir tane şarkıcı diyor ki halay çekmeyen korona olsun. Ya kardeşim senin görevin o değil. Senin orada eğer sana şarkı söyleme izni veriliyorsa ona şey yapacaksın. O da yasak normalde ama sadece düğüne gelenlerin dinlemesi için izin veriliyor. Ama hemşerilerimiz maalesef uymamakta bazıları ısrar ediyor. Bunların uyması noktasında bir defa daha hemşerilerimizi uyarmak istiyoruz. Şu anda denetim ekipleri kurduk ayrıca. Biliyorsunuz bakanlığımızın emirleri doğrultusunda gece gündüz evde kalması gerekenler dahi takip ediliyor. Onlardan da zaman zaman ihlal edenler var. Onların da gereği yapılacaktır. Hep